Yeni bir P U B G videosu merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanla ve rank kasmaya Fatih olmuyor. Tabii ki de hızlı bir şekilde devam ediyoruz efendim ve hızlı bir şekilde yine modumuza doğru atlıyoruz. Ben hala bu arada bir yandan stok videosu çekiyorum çünkü siz bu videoları izlediğinizde ben İstanbul'da olacağım. Hani çarşamba gününden beri İstanbul'dayım diyebilirim. Çarşamba sabah, hatta salı gecesinden biz çıkacağız abi. Şu an ben salı günündeyim. Hala size video çekiyorum bir yandan. Elimden gelince stok çekmeye çalışıyorum. Yani izlediğiniz bütün videoları abi ben bir günde çektim desem inanır mısınız? Yani bugün ne? Salı abi. Bugünden itibaren izlediğiniz bütün videoları ben kanala bir günde çektim. Yani haberiniz olsun. Ama benim mermim niye gitmiyor? Artık hani şey oldu, böyle yoruldum videoları çekerken desem yalan olmaz ya. Harbi diyorum bak, sabahtan beri video çekiyorum. Dün gece çektim biraz, pazartesi günü gece çektim. Salı günü sabahtan beri video çekiyorum. Şu an saat iki buçuk. Biz gece abi kaçacağız. Yani İstanbul'a doğru üç dört yayıncı arkadaşla birlikte kaçacağız. Instagram'dan zaten takip ediyorsanız bol bol story izliyorsunuzdur. Bu videoda hangi günün videosu artık bilmiyorum. O kadar çok video çektim ki hani çekebildiğim kadar çekeceğim abi. Sonra da artık yettiği yere kadar, yani ben gelene kadar bu videolarla idare edeceğiniz. Olur da biraz geç kalırsam videosuz kalabilirsiniz. Onu sizlere söyleyeyim. Ben hemen hızlı bir şekilde şu arabaya bindim. Dağ tarafına doğru gidelim. Şu yukarıdaki dağı lootlayalım. Sonra yine bir tane trene kaçarız. Trenden paraları toplarız. Yine tank alırız falan filan. Yaparız bir şeyler diye düşünüyorum. Normalde abi şu modu falan lootlamak istiyorum da. Ya tren gitti. Hadi benim işim gücüm var da. Ben loot yapmaya gideceğim. Önüme geldi tam geçeceğim yere. Neyse ben like dilenmeyi unuttum hocam. O kadar çok artık video çekiyorum ki. Dilendim mi dilenmedim mi? Hani şey gibi düşün. Normalde işte bir gün önce çekerdim, tamam mı? Şu an bir günde oturdum abi. Dün dört tane video çektim. Şu an üçüncü videoyu çekiyorum herhalde. Bilmiyorum artık, sayamıyorum. Da işte öyle çekiyoruz yani. Ha bu arada sana zahmet aşağıdan videomuza bir like bırakırsan çok tatlı olur. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Eğer beni de ilk defa izliyorsan da kanalıma abone olup bildirim açarak daha fazla bu türdeki videoları kaçırmadan izleyebilirsin. Teşekkürler, sevgiler, saygılar. Şimdi hızlı bir şekilde ben burayı lootlayacağım. İstanbul'da hangi arkadaşlarla ben gideceğim diye soran olursa bizim V I P Furkan var. Tek rank kasanlardan Kaygıyer var. S iki C'den WoW haritalarını ayarlayan. Ya biz üçümüz gideceğiz. Tabi orada etkinlikte başka insanlar olacak. Bilmiyorum, Instagram'da story'de bir şeyler olur ya, izlerseniz görürsünüz zaten. Ama artık yoruldum. Bir de şey yani şöyle düşünün, ben bu kadar video çekiyorum ya. Bu kadar videoyu çekip bir yandan da kurgulayıp kapak resmi yapacağım falan filan uğraşacağım. Bir de şimdi şey diyenler olabilir. Ferdi işte bir önceki videolarda win alamadın. Abi stok sorunu yaşıyorum. O yüzden hani ee, yani nasıl diyeyim? Güzel geçtiyse maç sizinle paylaştım. Güzel geçmediyse zaten paylaşmadım ama normalde biliyorsunuz ben hep win odaklı maçları paylaşıyordum. İstanbul'a kaçınca abi hepsini win yapmaya çalışırsam videosuz kalacaktınız. Ben de dedim Böyle bu şekilde yayınlayalım yani. Hani hem videosuz bırakmayayım hem de kötü maçlar olmasın istedim. Zaten bundan bir önceki videoda izlediğiniz son alan fight'ını görmüşsünüzdür abi. Adam köprünün tepesinde bir ve bir fight attık ya. Öyle bir fight mı var abi? Adam inmedi aşağı. Ben orada olsam benim canım gider. Yani çok değişik fight'lar döndü. Neyse güzel D B S'imizi bulduk. Q B S var. Şuradan şöyle. Oğlum ben gene çok konuştum ya. Valla. Şöyle tamam. Hadi gidelim. Şimdi iyi kötü bir loot'umuzu yaptım diyeceğim de oğlum ben bu binadan nasıl üç set yaptım lan? Harbi şaka maka iyi loot çıktı ha. Şunu şöyle yap, bunu böyle yap, tamam. Ben şimdi buggy'ye gidiyorum. Diğer tren şuraya gelir tahminimce. Oradan trene bineriz. Yine trenlerden tank parasını toplayıp maç sonu başarılı bir şekilde tankla win almaya çalışacağız. Bakalım neler olacak, birlikte göreceğiz. Bakacağız. Tren yola çıktı, güzel. Diğer tren de geldi lan bu arada, soldaki. Aynen, ikisi bir anda geliyor. Da yapacak bir şey yok abi. Ben hangisine binsem acaba diye düşünüyorum. Buna mı binsem ki? Bence buna bineyim. Anca paraları toplarız abi. Öbürüne binsem yetişir mi ki para? Bilmiyorum ki abi. Şu an ben otuz lira para toplayacağım. Birazcık zor bir para ama bakacağız bir çaresine. Kimse var mı? Pusmayın. bir iki üç. Kancayı ver abi, direkt diğerine uçalım buradan. Diğer trene uçayım da beş lira da ondan alak. Bakayım şöyle yapalım, böyle yapalım, böyle yapalım, tamam. Ya da diğer trene geçmesek mi ki ya? Yok, geçmeyelim. Şimdi içinden adam falan çıkar, eksi yeriz olmaz. Şimdi ben biraz yine trenin içinde duracağım. Buralar zaten artık biliyorsunuz. Parayı toplayınca görüşürüz.
Two thousand years later.
Abi o kadar yol geldim, daha on beş lira buhar parası yeni oldu. Düşünün bak, o kadar gezdim yani. Para vermiyorlar. Ben bir de o tarafa geri mi gitsem ki? Gerçi geçen gittim abi, beş saatte gitti. Bir daha da gitmeye gözüm yemiyor da. Gidek lan, tank parası lazım. Hadi bir daha gidelim. Hem bunun içindeki açılmadıysa buradaki parayı da alak abi. Çok uzak ya. Para birikmiyor oğlum. Eskiden sanki çok rahat birikiyordu da şimdi birikmiyormuş gibi hissettirmeye başladı bana. Ve birinciyi bastık kardeşim. İkinciyi bastık. Üçüncüyü de okumadı bak. Okumuyorsun oğlum. Sen bazen okumuyorsun. Lan okusana, üç kere bastım. Heh. Tamam, güzel. Abi oldu yirmi lira, tamam mı? Karşımızdan gelen trenle geri kaçsak herhalde birikir para. Modda kimse var mı? Yok. Güzel. Şimdi beş lira da aldık mı kardeşim? Hadi artık la ver. Tamam, güzel. Şimdi şuradan şöyle dönüştürsek, birazcık da buradan loot yapsak aslında tank parası çıkar da. Bakayım, alan da var lan aslında.
Bence ne yapalım biliyor musunuz? Hadi gidelim. Yine bizim hangardan çağırak abi. Şaşmayalım hangardan. Oraya alıştık, oradan devam diyorum. Abi bu modda en çok geldiğim yer harbi diyorum bak burası oldu. Buraya geliyorum. Parayı dönüştürüyorum. Aha bagimiz de var. Oo mis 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 bak. Geliyorum. Parayı dönüştürüyorum. Hangara gidiyorum. Fişek alıyorum. Tamam. Hemen şuradan şu bagiye çöküyoruz abi. Artık taktiğim hep aynı ha. Hiç değişen bir şey yok bak. Buradan bagiye biniyorsun. Oraya gidiyorsun. Fişek alıyorsun. Atıyorsun. Ve buna rağmen insanlar şey diyor. Ben bu sezon Fatih olamadım. Abi Fatih olmak çok kolay. Bak ben günde bir maç atarak Fatih bitireceğim yine sezonu. Harbi bitireceğim ha. Tabi sezon bitmesine az kaldı da. iki yüz elli puan falan var oğlum benim. Ben bitirdim. Normalde iki gün oynasam adam akıllı bitecek. Ama ben biraz üşeniyorum girmeye. Siz mesela puan vermiyor diyorsunuz. Abi tankı al. Git maç sonu ilk ona gir. Fatih'sin yani. Fazla bir şey yapmana gerek yok. Arada da win alırsın bence diye düşünüyorum. Bak atıyorsun bunu. Sonra gidiyorsun kaynak tabancasını alıyorsun. Şöyle girdim. Bakayım bu içeride ne var? Bandaj alalım. dört x'imizi de bulduk. Sonra bunu at, bunu at. Ya bence çok kolay abi, bilmiyorum. Zor diyenler utansın. Çerez, mayonez baksana. Keşke S on iki olsaydı alsaydık da yok. D B S'e kaldık gene. Abi D B S'e de eskisi kadar güvenmiyorum ya. Silahlar çok değişti. Eskisi gibi değildir abi. Neyse. Bir tane bundan, bir tane bundan. Şöyle şunları at abi. Bunu böyle tak, bunu böyle tak. Sonra benim kitim iki taneymiş. Bir kit alalım. Bombam yok. İki bomba, bir molotof alalım. Sonra kitin birini basalım. Bir tane daha kit alalım. Boost alalım. beş elli altın var mı? Var. O zaman iki boost daha alak. Ya loot'um bu şekilde. Hadi gidelim.
A few moments later.
Şöyle hızlı bir şekilde tankçığımıza geldim. Şimdi alana doğru hızlı bir şekilde gidelim. otuz dört kişi var kardeşim. Kafa rahat. Benden iyisi yok. Sadece bir killim var. Tek sıkıntı o. Yani ben kill'i de artık hani umursamadığımı zaten biliyorsunuz. Kill K D yüksek olsun isteseydim ben sezon başı gider çok rahat daha hızlı daha çabuk kasardım ama hani günde böyle yavaş yavaş takıla takıla kasıyorum. Herhalde şu an bile on K D'den fazla K D'm var. Maçlar çerez ya valla. Maç sonu alacaksın tankını, pompalıyı. Vuracaksın, alacaksın win'i. Bu arada hala buraya kadar izleyip like atmadıysan bir like'ını alırım. Şimdiden teşekkür ederim. Eyvallah. Şu köprüden geçek ya Rozhok. Ya da geçmesek mi, çok mu erken?
Bilmiyorum ki. Bence erken ya. Azıcık durak şurada. Yavaş yavaş gidelim. Şimdi gidersek dev mev gelir. Şimdi alana on saniye kalmış. Bence artık yavaştan alana girebiliriz. Kalan sayısı yirmi yedi abi. Hiç de umurumda değil. Bak sayıyı umursamıyorum. Siz de umursamayın. Bak çok rahat abi. Tankını alıyorsun, alana gidiyorsun, winliyorsun. Hangi mod gelirse gelsin bak. Bir mod gelir, biri gider, diğeri gelir, öbürünü seversin, sevmezsin ama tek bildiğim bir gerçek var. Tank varsa win var, win varsa Fatih var. Win almasan bile Fatih var ama ya tank bu işin artık hani kolay ya, anladın mı? Hiç zorlaştırmıyor maçları. Şimdi birazcık da burada bekleyeceğim mesela. Acelem yok abi. Şimdi maçta kardeşim sekiz kişi kaldı, tamam mı? Bak yata yata bu maçı da bitirdik. Yata yata. Önümde biri. Ee, bu şey var oğlum, şeyin ismini unuttum. Titan'a dönüştü burada. İnsana dönüştü bir yerde. Yakında bir yerimde. Şu an nerede bilmiyorum. Devlerle uğraşamam. sekiz kişi kalmış kardeşim. Bu maçı da şöyle bir iki leş üç leş win yaptık mıydı? Kapatırız ya bence, okey yeter. Fazlası bizi yorar. Bence. <laughs> Çok da kile gerek yok abi. Ama belli de olmaz bak, sekiz kilin belki de altını birazdan alacağım. Ben inandım mesela bu dediğime. Ama kimse yok görünürdü. Kulübede biri olma ihtimali var. Ben o aşağıda yatarken biri şurada insana dönüştü. Alan kapandı ya. Acaba nerede bu sekiz kişi? Şu an bakıyorum. Böyle birini yakalasam da vursak. Kanka bu sıkılabilecek bir düşman değil. Bak herkese sıkardım da o sıkılabilecek bir açıda değildi. Yalan yok. Biri alanı öldü. Vay akıllı. Nerede öldün lan? Keşke bana gözüksen de sıksam. Ne kadar tatlı olurdu. Bu gider ya, kalkamaz herhalde. Kalkabilir mi? Sanmıyorum. Neredesiniz la? Alan bu şekilde. Evler alanda. Ben soldan soldan gitsem sanki daha iyi olur. Çünkü sağdan evden beni patlatırlar gibi geldi. Bak şurada biri. Baktan gördüm, yanlış görmediysem. Ben soldan soldan bir gideyim abi. Boost'umuzu da basalım. Bakalım millet ne yapıyor, ne ediyor, ne örüyor. Biri bu taraflardaydı ama ondan eminim. Bak ağacın altında yatıyor. Mesela şöyle giderken bir anda fake atıp üstüne gidecektim. Demedim. İleride kar doksan sekizli var. Vallahi bana sıkıp kafana kar doksan sekizi yeme de çok ağlarsın ondan sonra. Ben bunu tamir ederim ama sen hayatta kalır mısın, işte o sıkıntı. O alan dışı mı lan, ben mi yanlış görüyorum? Yok, motormuş. Biri arabanın orada. Biri alana öldü. Kardeşim sanki sen bir tık ezildin.
Ne haber? Sana deniyor ama sen bilirsin. Ben gittim. Sen açıktasın. Ona mı öleceksin, bana mı öleceksin? Karar ver. Bak yine sana sıkıyor. Kanka can bas istersen ya. <laughs> Lan oğlum ne alem adamsın ya. Kardeşim sen niye bana deneyip duruyorsun, Allah Allah. Üç kişi kalmış lan, dur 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 beyler. Sakin, rahatta kalın. Tamam sen de alana git kardeşim. Kanka ben onu baydım da. Bir şey diyeceğim, benim kaynak tabancam nerede lan? Kaynak tabancam yok. O kalkacak ki. Merhabalar. Şimdi bana ölmedin. Bu arada benim kaynak tabancam yokmuş. Merhabalar kardeşim. Defo. Alo. Kaldırma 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 kaldırma. Kaldırırsan vururum, kaldırma.
Merhaba.
Efendim ne yapıyorsun?
Ben ya abi.
Teşekkür ettim saldığın için.
Arkadaşımla alakası yok da. Sen denk geldin abi.
Arkadaşınla mı rank kasıyorsun?
Evet abi, Ta diye birisi vardı.
Aha, timik mi yapıyordunuz?
Evet abi, ghost atıyorduk da.
He.
Abi sana selam söylüyor Ta.
Aleykümselam, benden de ona selam söyle.
Tamam abi.
Ama dikkat edin bak, ban yersiniz öyle.
Abi beni ekler misin ya?
Ekleme yapamıyorum da bak dikkat et, ban yersiniz. Timik yapmayın.
Abi ekle beni ya.
Maalesef ya. Eklersem diğerlerine haksızlık olur.
Abi lütfen.
Valla çok ekle diyen oluyor. Onlara haksızlık olur.
Abi vallahi kimse vallahi çok. Abi kaldırayım mı?
Senin rankın ne?
Abi evet. Abi attım ya. Duran kasıyor çizdi.
Tamam sen beni vur o zaman. Vur beni, vur. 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 Timikten bana atar, vur.
Tamam abi.
Eline sağlık. Görüşürüz. Kendine iyi davran. Artı yedi. Bu ne lan? Abi sıkıntı yok. Rank kasıyorlarmış. Ben de elbet bir gün Fatih olurum zaten. Neyse bu videoluk da benden bu kadardı. Bence iki killi çok güzel sağlam bir maçtı diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın efendim. Bir sonraki görüşürüz. Ferdi kaçar. Bay bay.